Hepinize selam millet. Uzun süreden sonra tekrar böyle bir video çekiyorum. Minecraft serisi Part 2 çekiyordum ki
Look how they're drooling over him.
neyse o konuyu konuşmuyorum da ben şöyle bir geç. Yeni oyuna başlayacağız. Bu benim kendim yaptığım. Knuckles veya Tails'ı seçemediğimden Sonic'i alıyorum. Keşke Tails'ı seçebilsem. Tamam, Sega. Şöyle ses kapatayım ben. Geç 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 geç. Hiç uğraşmayacağım. Direkt şöyle yap. Bir tane yuvalan koy. Piu. Şu kadar ya. Sırf bak şunu almak için. Dediğimden dolayı. Piu. Piu. Of. Artık bana çarpanlar ölüyor. Öl. Bak sen şöyle bekleyip de vuracağım araba. Hop hop. Şöyle ölmeyeyim de. Hop bay bay. Hop bay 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 bay. Bye bye. Dur şurayı. Hep videolarda gördük. Bak böyle geliyor adam burada duruyor. Yapıyor şöyle zıplıyor. Şöyle geliyor buraya da. Şöyle geliyor. Bir gaza vereyim. Şiş. Baksana. Hani doğru bir şey yani. Sadece sırrı koşturacağım bak. Şöyle bas. Hop oldu baksana. Sonic Crest. Geç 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 geç. Var rekorumu geçtim lan diğer. Yani Allah Allah, ben buradaki puanlarımı da alacağım. Durun bir dur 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 dur. Şöyle her yere Allah. Ya gola girme ya. Oraya girme, oraya girme.
Yok lan, bunların ikisinin toplamını da geçtim. İğrenç. Klişe. Klişe bir oyun. Evet, yeni bölümümüz. Zaten bir canım var, öldüm mü paket. Sırf bunun için bak şurayı şöyle geçeyim. Niye? Füze gibi. Uy of. Of. Keşke diğerini öldürebilseydim ama olmadı. Yok. Cidden de benden adam var. Hadi be, hadi be. Arkadaşlar Sonic videosunu inşallah seversiniz. Tabletten oynuyorum. Yani Minecraft tableti yükleyemedim maalesef. Yani yapamıyorum o yüzden. Seriyi. Yani inşallah sizi üzmemişimdir. Dur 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 dur, orada ne var? Vermiyor mu lan bana? Ben de çıkar. Zıngıt diye bir çık. Zıngıt diye atladım, olmadı. Böyle hızımı alayım da öyle çıkayım. Zing. Allah olmuş. Alttan alttan. Ben onu alacağım beyler. <laughs> Ben orada videoyu devam et. Evet arkadaşlar. Birazcık orada uğraştım geldim. Artık iki kere ölme hakkım var. Yani iki kere ölsem de bir şey olmuyor. Yani iki kere ölebilirim oyunda. İkinci kez öldüm mü <laughs> oyun reset. Zaten ölmemek amaç burada. Hadi bakalım. Hadi. Hadi vurdum. Aha. Aha bunları da alırım ben. Ölüyordum. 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 Vay amına. Kodum. Ha, şöyle aldım. Hele inşallah kötü bir şey söylemişimdir. Hadi yuvarlan. Hayır yapamadım. Yuvarlak. Yuvarlak. Kafan yemiş gibi yuvarlak. Kafamın üstü çok yuvarlak. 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 Ya yine mi burası? Hayır. Zaten ama.
Ya iğrenç. İğrenç, iğrenç, iğrenç. İğrenç. Geç, geç. Bana göre iyi. Yani bir 4'e kadar yapacağım bakalım yapabildiğim kadar. Bir vurayım bir kafamda. Puh benim kafam. Pi. Ay yemedim, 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 yemedim. Vurdum kafayı, tamam kalk. Uy, uy, Allah ben. Zıngırt. Çok güzel bir tahmin ettim. Lan hayır hayır gel. Zing. Pi. Piwin. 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 Lan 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 hayır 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 hayır. Hayır hayır. Ben şimdi şöyle alayım. Yani hile yani benim yaptığım. Of. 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 Aha ikisi hem öldürdüm hem kestim. Hayır. Aldım. Çok iyiyim ben ya. Ne kadar iyi bir oyuncu. Hayır yine mi ya? En azından bir taneyle geçiyorum. Hayır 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 hayır. En azından aldım. Hayır. O combo aldım en azından. İnşallah Eggman diye denk gelir. Sın Allah. Ya ben niye açayım? Zıngırt kılıç. Karket. <gasps> Aa! Lan hayır. Aa ölüyordum lan. Dur işte. Neyim? Bedava. Bedava 15. İyi. Bir bakalım dikkat. Eggman. Ya ikinci bölümde mi gelirsin?
Boing piu. Hayır, hayır kaptım. Hayır kaptım. Bu du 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 du. Zing kaçtım. Zing. Hayır ya. Arkadaşlar burada bir reklam izleyeceğim. Burayı durduruyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldim ben. VP yapıyoruz, kaçıyoruz. Sonra böyle yapıp bir daha Eggman'e vurmamız lazım da Allah. Game over. Tekrardan yapacağım burayı ya. Reklam. Arkadaşlar burada ben yapıp hızlıca geri geleceğim oraya. Evet arkadaşlar, geri geldim böyle. Ya ben de şu Eggman'e saldırmak istiyorum. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Topla, topla arkada. Hayır, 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 hayır. Boing, hayır. Evet. Ulaşmıyor. Evet. Evet. Yes, nasıl güzel kandım. Gel babana. Ye. Şöyle saklan. Çık. Vur. Hayır, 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 hayır. Vurdum, bir tane de patlattım seni. Bir daha vur lan. Vur. Bam. Patla bomba. Dörde geçeceğiz, dörde geçeceğiz. Hadi bakalım, dörde dörde geçeceğiz. Ben hayır.
Duydun mu?
Evet, dörde geçtik. Abi yeni dünya. Severiz. Yeni manyaklar. <laughs> Yeni dostlar, yeni manyak. Aklıma gelen tek şey yeni manyak. Daha gideceğiz. Hayır. Turtle var. <gasps> Ne? Hayır. Tam kafasına vuracağız yani. Piu. Vurdum seni. Vurdum seni. Hayır. Hayır. Lava inmiyormuş. Gene düş. <gasps> Manyak lavlar çıktı. Allah. Hayır, yanıyoruz. Yanıyoruz. Yanmayı sevmem. No. No birds. Birds. Burns. No burns. Yanmayacağım. Ne kadar değişik bir mekana geldik be. Öl. Hayır. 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 Al. İt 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 it. Vay. Diddling. Diddling. Allah. Lan nasıl? Ana. Manyamış oyun. Bunlar da böyle 20 dakika 20 dakika olacak arkadaşlar. Bu arada 5 dakika gelecek bu defa. Hani 5 like gelmeden çekmeyeceğim cidden de. Arkadaşlar uzun süreden beri video atmaya başladım cidden. Yeni bir şarkım çıkacak. Yakın bir zamanda onun yarısını sizlerle paylaşacağım. Tabi ben bir geleyim de eski yerimize, sonra devam edeceğim. O sırada konuşmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, geldim yine aldığımız yere. Şöyle bir spawn pointimizi alalım buna göre. Eğer bir hasar alırsam diye önümde. Bak al işte. Quality. Ya eziyor ya. Bloklar eziyor. Benim kalkana ihtiyacım var. Yani anlamış olduk en azından. Ben gene gelince devam. Evet arkadaşlar, geldik gene eski yerimize. O da bu son olacak. Son oyun. Şöyle dikkatli bir şey.
Ops. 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 Bak şimdi ya. Ne?
Abiko. Abiko.
Ne?
Sen burada mısın anne? Abim nerede?
Buradayım ben.
Ha, abi çocuklar seni çağırıyor. Erkek çocuklar.
Maça çağırıyorlardır, bir beklesin. Ben geliyorum ondan sonra. Sonunda be, geri öldürebildim. Evet. Allah. Puh. Ben böyle oyna. Totom yanıyordu oyunda. Totom yandı oyunda be. Sonunda. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay. Zaten like kaçta geleceğinizi bir söylediğimden dolayı söylememe gerek yok ama tamam, ben tekrardan söylüyorum. 5 like de geri gelecek. Böylece daha iyi olacak. Görüşürüz. Bay bay.